A ve B'den belli araçlar 60 ve 40 hızla araçlar gidiyor. AB arası 180. Hızlı araç kaç saat sonra diğer araca yetişir diyor. Burada aradaki mesafeyi hızlar farkına böldüğümüz zaman 60 eksi 40'a böldüğümüz zaman yetişme süresini buluruz. 180 bölü 20. Evet, 18 bölü 2'den 9 olarak bulunur. Cevabımız Ceyhan. Evet, 3 noktadan araçlar hareket ediyor bu tarafa doğru. A'daki araç B'deki aracı yetiştiğinde C kaç ne kadar yol alır diyor. A ve B arasındaki mesafemiz 240 bölü hızlar farkımız da 30. AB'nin hareket edenlerin. Bu 8 saatte 8 saatte 60 ile giden 80 8 çarpı 60 480 yol alır. Cevabımız Adana'dır. Burada araçlarımız var. Burada bir araç var. Boyu 3 olan bir aracımız var. Burayı devam edip burada duracak. Buradan buraya gelme süresi ne kadardır diyor. Hızı bu aracın 10 metre bölü dakika. Bu aracın hızı 10 metre bölü dakika. 10 metre bölü dakika. Burada bir numaralı park alanı 4.2 metre. Şurası 4,2 metre. A aracı 3 metre artı 3. 2 numaralı park alanı 5.8 metre. Şurası. B aracı 2.8 artı 2.8 artı 3. park alanı 6 metre artı C 2.2 uzunluğunda. Bu kadar mesafeyi gidecek bu araç. Bir de kendi boyu kadar bir mesafe artı 3 gidecek. Toplam alacağı mesafeyi bulalım. 4.2 5 5.8 daha 10 artı 2.8 2.2 daha 5 3 6 9 12 12. Alacağımız toplam yol 27 metre. Hızımız 27'yi de 10'a bölersek 2,7 olur. Cevabımız